Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Cenab-ı Hak şu hayatı dünyanın fiziki şekli gibi dümdüz yapmıyor. Düzlükler olmakla beraber inişli çıkışlı, inişli çıkışlı, inişli çıkışlı. Bazen çıkıyorsunuz en yukarıya, <laughs> bazen iniyorsunuz en aşağıya. Sanki manevi seyri sülük gibi. <laughs> Seyri sülükte de öyle oluyormuş manevi hayatta. Bizim manevi hayatımız olmadığı için o tarafı bilmiyoruz tabii. Orada da öyle oluyormuş. Ehli öyle söylüyor yani. bin dokuz yüz doksan ikiye kadar Yeni Asya Nurcu cemaatinin içerisindeydik. Kader bizi cemaatin en tepe noktasına getirmişti. Ayrılmayı tercih ettiğimiz anda cemaatin ikinci adamı bendim. Eğer ayrılmasaydım bugün cemaatin abisi bendim yani. Allah bizi bir yanlıştan kurtardı, ayrı mesele. <laughs> Ne zaman o yapıyı terk ettik, Molla Muhammed hocamızla tanışıp onun derslerini tercih edince koca Anadolu'da yalnız kaldık. Her gittiği yerde tabiri caizse kırmızı halılarla karşılaşan Kaplan ve arkadaşları koca koca şehirlerden geçerken selam verecek adam bulamaz hale geldik. Büyük bir ambargo yedik. <laughs> Aforoz edildik yani. <laughs> E biz hak bildiğimiz yolda duracak adam değiliz yani. Bıkmadan, usanmadan inandığımız doğruları anlatacak kulak aradık. Gittiğimiz yerlerden biri de Eskişehir'di. Eski Yeni Asya'dan bazı dostlarımız bizim ayrılmamızdan sonra da bizle teması kesmemişlerdi. Benim hapis devremde de o birinci hapis doksan üç doksan beş arası orada da ilgilerini esirgemediler. Hapisten çıktıktan sonra da temaslarını kesmediler. Ben de onları bırakmadım. doksan beşten sonra müteaddit defalar yanlarına gittim. Sohbet ettik.
Ne durumda olduğumu, niçin burada olduğumu ben onlara anlattım. Allah razı olsun. Onlar da aynı hakikati kabul ettiler. O günden beri de dostluğumuz, arkadaşlığımız aynı hizmet çizgisi üzerinde devam ediyor. Yani. Ali Rıza Hocam, Doktor İbrahim Bey, Zühtü, üçlü bir çekirdekti o zaman. Yeni Asya'dan ayrılma. O arkadaşlarla münasebetlerimiz hala devam ediyor elhamdülillah. Şimdi ben onlara gittim. İşte hocamıza anlattım. Hulusi Bey'in ders yapma usulünü anlattım. Onlar da kabul ettiler. Ve hocamızı merak ediyorlardı. Kimdir bu Molla Muhammed? Hocam İstanbul'a geldiği bir zaman kendilerine söyledim. Hocam dedim İstanbul'dadır. Müsaitseniz gelebilirsiniz. Allah razı olsun bir arabaya atladılar. Geldiler beş kişi. Üçü bizim arkadaşlar. İki tanesini de tanımıyorum o zaman. Sonra o iki arkadaşla bir daha görüşmedim zaten. Derse geldiler. Dersi dinlediler Merter'de. Hocam ders yapmıştı. Şimdi enteresan olan dersin içerisinde Hazreti İbrahim Aleyhisselam ile bir kıssa anlatmıştı hocam. Hazreti İbrahim'e ait bir kıssayı anlatmıştı dersin içerisinde. Ders bitti. Arkadaşlar dağıldılar. Biz de Eskişehirlileri uğurluyoruz. Medresenin kapısına kadar hocamla beraber geldik. Tam kapıdan çıkacakları zaman hocam İbrahim Bey'e dedi ki İbrahimler kurtulur dedi. İbrahim Aleyhisselam'ın kıssasına atıf yaparak sanıyorum. Dedi İbrahimler kurtulur. E şimdi ben de hemen espri yaptım. Yanımızda Zühtü Bey de var çünkü. <laughs> E dedim hocam İbrahim kurtuldu da Zühtü ne olacak dedim. <laughs> Hocam da dedi Allah alem aklımda yanlış kalmamışsa dedi o da Üzeyir Aleyhisselam'ın gölgesine, gölgesi altına girer o da kurtulur dedi. Herhalde Üzeyir Aleyhisselam'ın zühdü noktasında zühdü takvasına atıf yaparak dedi o da kurtulur. Böyle gülüştük. Arkadaşlar gittiler.
Ondan sonrasını Eskişehirlilerden dinledim. Defalarca dinlediğimiz için acayip bir şey. İbrahim Bey anlatıyor. Bu çekimden önce kendisini aradım ve hadiseyi bir daha teyit ettirdim. <laughs> Diyor şen şakrak konuşarak, gülüşerek pazar günü Tem'e çıktık. İstanbul'u çıktık gidiyoruz diyor. Arabayı ben sürüyorum. İbre yüz kırkı gösteriyor. yüz kırkla gidiyormuş ya. İstanbul il sınırını geçtikten sonra Gebze'ye yaklaşırken otobanda yüz kırkla giderken birden ön cam patladı diyor. Tuz buz, cam tuz buz oldu ama o kadar küçük parçalara ayrıldı. Önümü göremiyorum. Ön, önüm gitti. Önünü görmüyor. Kapanmış yani. Ekran kapanmış. yüz kırkla giderken. İbrahim Bey heyecanlı bir adam. <laughs> Yıllardır tanıyoruz. Kader diyor bana bir sekinet verdi. Hiç anlamadım diyor. Hiç heyecanlanmadım. Yavaş yavaş artık gözünün önünü görmeden nasıl ettiyse yolun sağına kadar gelmiş ve durmuş. İbrahim kurtulmuş ya. <laughs> Ondan sonra diyor, ha yolun diyor, direksiyonu sola kırsam o anda sol tarafa uçurumdu diyor. Sağ tarafa gitsek sağ şeritten gelen arabada da çarpışmak yüzde yüz diyor. Yani o trafiğin içerisinde nasıl oldu en sağa kadar gelebildim onu ben de bilmiyorum. <laughs> Ama kurtulduk elhamdülillah diyor. Sonra camın bir tarafını delmişler, görecek kadar bir yer açmışlar. Ağır ağır Gebze sanayine gelmişler. <laughs> Gelmişler ama pazar gün sanayi kapalı. Bir tane açık bir tornacı vardı diyor. Tornacıya gittik, derdimizi anlattık, demiş ki bu saatte mümkün değil. Ama demiş ileride bir taksi durağı var. Taksi durağını tarif etmiş. Oraya gidin, taksiciler size bir yardım yardımcı olur demiş. Size camcıyı gösterirler en azından. Diyor taksi durağını bulduk. Gittik oraya. Taksiciler camcıyı diyor söylediler. Gittik adam bulduk. Camcı bizi dinlemedi bile diyor. Bastı gitti diyor. Kala kaldık ortada. Havada soğuk. Akşam oldu. Dedim ki diyor arkadaşlar gel şu namazı kılalım. Allah bir kapı açar bize herhalde dedim diyor. Önce diyor gittik namazı kıldık. Namazı kıldık çıktık. Yanındaki arkadaştan biri yok. Gitmiş nereye gittiyse Allah'ım yarabbim ikinci bir sıkıntı da o. Ya gitmiş diyor. Hem orada kaldık hem arkadaş yok. Neyse diyor bir müddet sonra arkadaş bir taksiyle geldi.
Artık bir taksici bulmuşlar. Taksici bunu almış, arkadaşların yanına getirmiş. Ondan sonra o taksici bunları bir camcının evine götürmüş. Camcıyı bulmuşlar, getirmişler, camı taktırmışlar. Adam taksi, bunları bırakmıyormuş yani, yardım yardım böyle. En son dedik ki adama diyor, ya arkadaş Allah senden razı olsun. Bu kadar bize yardım ettin, hizmet ettin. Ya sen kimsin? İşte ikinci şoförde olmuş. Adam <laughs> dedi ki ben Muşluyum. <laughs> Ee, e sen Muşlu Molla Muhammed'i tanıyor musun? He demiş. Aynı apartmanda oturuyoruz biz demiş. <laughs> Altı üstte. Doktor diyor ki bir daha şok olduk. <laughs> Cenab-ı Hak böyle acayip bir hadiseyle Hoca abiyi teyit ettirmiş yani. Hem İbrahim kurtulmuş, hem Zühtü kurtulmuş elhamdülillah. Hem de bir tatlı bir macera ile işleri olmuş, camı taktırmışlar, köylerine gitmişler. Büyüklerin şakası olmaz gözüm. Büyüklerin şakası da ciddidir. Molla Muhammed hocamız alim bir zattır. O kızacak ama <laughs> maneviyatı da vardır, ben söylemek zorundayım. Şakası yoktur ya. Aynı öyle Hulusi Bey de söylermiş, şaka gibi anlaşılır, anlaşılırmış ama büyükler şaka etmez. Allah rahmet eylesin, Hüseyin Üzmez anlatmıştı. <laughs> Vakitte beraber çok yazı yazdı Hüseyin abiyle. Lise talebesiymiş. Hulusi Bey'in derslerine gitmiş birkaç kere. En son demiş ki ne efendim böyle oturuyoruz küçücük yerlerde, daracık yerlerde, oku oku çık dışarı. E ne yapalım Hüseyin demiş Hulusi Bey. <laughs> Çıkalım ortaya bu gavurları öldür. <laughs> Tabii heyecanlı o zaman. E Hüseyin sen kaç kişiyi öldürürsün demiş. İki bin kişi öldürürüm. <laughs> Hele bir aşağı in demiş. E işte bin beş yüz, bin, dokuz yüz, sekiz yüz, yedi yüz. O saydıkça hele in, hele in, hele in. En son artık onda yüzden aşağı, ondan aşağı indirmiş. Tabii Hüseyin artık kafasını tas atmış. Ne yani ben iki kişiyi de öldüremem mi demiş. İkiye inmiş elhamdülillah, bin kişi de. <laughs> Hulusi Bey demiş ki Hüseyin sen öldürsen öldürsen ancak bir kişiyi öldürebilirsin demiş. Ona da atarsın, öldüremezsin, başına bela olur demiş.
Kısa bir müddet sonra rahmetli Hüseyin abi Malatya Postanesi'nde Ahmet Emin Yalman denen çıfıta bir şarjörü boşalttı. Adam ölmedi. Hüseyin abi ve arkadaşları on sene hapis yattılar, sıkıntıyı çektiler yani. Diyor ki hapisten çıktıktan sonra Malatya'da Hulusi Bey'i gördü. <laughs> Hulusi Bey demiş ki Hüseyin, ben sana demedim mi? <laughs> Demiş, efendim ben ne bileyim sizi şaka yaptığınızı zannettim demiş. Büyüklerin şakası olmaz gözüm. Büyük insanların şakaları da ciddidir. Bir hakikati şaka formasyonu içerisinde sana anlatırlar. Senin uyanık olman lazım. İbrahimler kurtulur demiş. Molla Muhammed ve İbrahim de kurtulmuş elhamdülillah. Şimdi Üstad diyor ya, kedi bahsi geldi tavuğu hatırlattı diyor. Şimdi İbrahim Bey'den bahsedince şimdi bir başka İbrahim aklıma geldi. <laughs> Bu İbrahim bizim Yeni Asya'dan arkadaşımız, Çantacı İbrahim'imiz. Benim hacı arkadaşım. Hem cemaatten arkadaşımızdı. Bizim gruptandı doksan ikiye kadar. Bizim kliğimizden. <laughs> doksan altıda hacda beraber olduk. Yeni Asya'dan Avukat Halil Doğan, Eftal Eraçıkbaş, İbrahim kardeş, bizim arkadaşlardan da, yeni arkadaşlarımızdan da Hacı Celal Aşçı, Mustafa Çapraz beraber Hacı Sururi rahmetli çok güzel bir hac devresi geçirmiştik. Çok güzel hatıralarımız var elhamdülillah. İbrahim kardeş de biz aynı odada yatıyorduk. Erkekler bir odada kalıyordu o zaman. <laughs> Öyle tatlı bir hatıramız oldu. Şimdi ben İbrahim'i nereden hatırladım? İbrahim kardeş geçen e, benim Facebook'taki bir yazının altına bir yorum yapmış, oradan gördüm, hatırladım İbrahim'i. Onunla ilgili bir hatıramız canlandı. Sene bin dokuz yüz seksen dokuzlar Allah-u Alem. Yeni Asya'nın içerisindeyiz. Grup, cemaat ikiye bölünmüş durumda. Mehmet Emin birinci ile Mehmet Fırıncı'nın adamları bir taraf olmuş. Bütün elit tabakası onlara gitmiş. Bir grup olmuşlar. Biz de Mehmet Kutlar'ın adamları <laughs> olarak bir taraf olmuşuz. Gıran gırana bir iç mücadele <laughs> devam ediyor.
Görüşmeler fiyaskoyla neticelenince, görüşmeyle netice alınamayınca cemaatin malının tapuları elinde bulunan ikinci grup, yani nesil grubu bize bir operasyon yaptılar. <laughs> Yani acı tatlı yaşadığımız hadiseler bunlar. Faillerin bir kısmı vefat etti gitti. Yoklar şimdi. Yıllar sonra öğrendim. Gladio tarafından Nurcuların içerisine sokulan avukat Bekir Berk, Suudi Arabistan'da yaşarken hadiselere bizzat taraf olmuş, nesil grubunun tarafını tutmuş, bize operasyon yapılması için bizzat Medine'den o günkü İçişleri Bakanı Abdülkadir Aksu'ya telefon etmiş, canlı şahidim var. Bizim polisle gazeteden atılmamızı tabiri caizse emretmiş yani. E sen Gladio'nun adamı olursan İçişleri Bakanı seni dinlemek zorunda elbette. Bir sabah gazeteye gittik, polis kapıyı tutmuş, bizi içeri almıyor. Tabii hemen kısa zamanda haberleşerek İstanbul'daki arkadaşlarım büyük ekseriyeti kapıya yığıldı. Açarsın, açmazsın, açarsın, açmazsın. Bir fırsat bulduk, kapıyı yardık, içeri girdik. Girdik içeri. Biz içeri girince emniyet mensupları, sivil polisler çekildiler tabii. Karşı karşıya kaldı iki grup. Hele Allah'tan kan dökülmedi yani. O gün her şey olabilirdi. Ha. O gün her şey olabilirdi. O ikinci ekip gelmişler yavrular, bizim masalara, sandalyelere kurulmuşlar. Adamlarını yerleştirmişler. Hepsinin kulağından tıtıvat, kulağından tıtıvat, tıtıvat dışarıya. Şimdi İbrahim'le ilgili meseleyi söyleyeceğim. <laughs> Burası biraz nahoş ama yaşadığımız hadise. Karşı grubun içerisinde temayüz etmiş bir arkadaş vardı. Kalıplı bir arkadaş. Mühim mevkisi vardı orada. İsmini söyle, yaşadığı için ismini söylemiyorum. O salondaki arbede içerisinde bizim bu İbrahim geldi. Bizim İbrahim de müşekkeldir ha. Çatlak İbrahim Şencan. Maşallah. Pehlivan gibi bir vücudu var. Gözümün önünde sahne böyle.
Abi sağ yumruğunu öyle bir geçirdi o arkadaşın suratına. Kütürtüyü ben duydum yani. Nasıl çatır, çat, küt böyle buraya geçti. Niye yalan söyleyeyim? Yüreğimin yağı eridi böyle. Oh! O kadar kızmışız o anda ya. Ulan insan kardeşine bu hakareti yapar mı? Polisten içeri atmama, almamak, kapıdan atmak ne demek ya? Hadiseden <laughs> sonra Hacı İbrahim'e dedim ki İbrahim, senin mahşerdeki durumunu ben bilemem. Cennete mi gidersin, cehenneme mi gidersin? Seni bilemem. Ama bu sağ elim var ya kesin cennete gider dedim. <laughs> Dedim kesin bu el cennete gider ha. <laughs> Şimdi insanların imanını kurtarmak için kurulduğu söylenen bir cemaatin cemiyetleştirilerek getirildiği noktayı anlatabiliyor mu bu hadise size bize? Bir fikir veriyor mu? Bediüzzaman'ın kurduğu iman harekatı, Kur'an harekatı nasıl bir siyasi parti haline, siyasi parti kavgası haline getirildiğini anlatabiliyor mu şu yaşadıklarımı size? Hala Gladio'nun elini inkar mı edeceksiniz? Anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az. Bu vesileyle hem Doktor İbrahim Bey Eskişehir'e, Zühtü'ye, hem de bizim İbrahim Şencan kardeşimize, hacı dostuma buradan selamlarımı gönderiyorum. Allah selamet versin herkese. İnşallah bu anlatılanlar, basit hadiseler bizi düşünmeye sevk eder. Hiç olmasa bundan sonra aynı yanlışların yapılmaması için bize bir ibret vesikası olur. İbret levhası olur inşallah. Sübhaneke la ilme lena illa ma allemtena inneke entel alimul hakim. E siz de yamukluk yapmayın. İbrahim'in yumruğunu yemeyin yani. Ya bu kadar ya. Eninde sonunda o yumruk gelir. Ya bu dünyada ya ahirette. Allah bizi muhafaza etsin. Lillahi Fatiha.